Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalında hoş bulduk hepinizi. Evet arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yepyeni paylaşımları yok. Herkes onların yeni paylaşımlarını merakla bekliyor. Onların sizin sevdiğiniz oyuncularını bir araya getirdik ve sizler için böyle bir şey hazırladım. Umarım hazırladığım videoları beğenip bana desteklerinize devam edersiniz. Güzeller güzeli oyuncularımızdan özel paylaşımları herkes merakla bekliyor. Biz de bekliyoruz arkadaşlar. Yepyeni haberlerden, yepyeni görüntülerden çok güzel paylaşımlar olunca sizler için ilk paylaşan ben olmak isterim arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.